Merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün F C Mobile'e gene kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün normalde FIFA çekecektim ancak ee, çok istemedim. Muhtemelen e, haftaya iki bölüm FIFA olacak gibime geliyor. E, çok uzatmayacağım. Şimdi bugün arkadaşlar paramız bitti, görüyorsunuz. Benim arkadaşlar bir paketten doksan yedilik bir oyuncu çıkarttım. seksen dört mil-, milyona sattım arkadaşlar. Niye sattım? Çünkü Süper Lig'e güçlü bir oyuncu gerekiyordu. Bizim biliyorsunuz ki Türk Süper Lig diye bir kadromuz var. Ve bu arada dünkü e, geçenki F C Mobile videosu gerçekten bayağı izlenmiş. Ama şöyle yorumları açıp baktığımda gerçekten iki üç tane gerizekalı, kendini bir bok zanneden aptal aptal yorumlar yapmışlar. Şimdi o yorumları bir açacağım gözümün önünde. Sizlere de bilmiyorum. Belki ekrana koyarım. Koymaya da bilirim. O artık montajda unutmazsam. beş yüz on dokuz kişi izlemiş şu an arkadaşlar. Şimdi birkaç kişi gerçekten çok iyi yorum yapmış. İşte, e, benim de overall'um bu kadar. Ne yapabilirim? Falan filan. Şimdi bir tane de kendini beğenmiş bir arkadaşımız gel versus bot yazmış. Şimdi birincisi ben kimseyle versus atmıyorum. Sadece kendi arkadaşlarımla versus atıyorum. O da canım isterse. Ondan sonra da bir yorum ya gelmiş. Gel versus yüzgenim. Yani bu gel versus bot diyen arkadaşımıza yorum yapmış. Ben de şöyle bir yanıt verdim bu gel versus bot diyen Ramazan arkadaşımıza. Bak bir arkadaş V S'ye çağırmış. Onunla versus at. At bot dedim. Kendisini bir şey zannediyor, bilmiyorum. Ben böyle şeyi de anlamıyorum. Yani şimdi şöyle bir benim görüş açım şu şekilde. Ben Ramazan arkadaşımız, bu videoyu da izliyorsan sana da söyleyeyim. Ben şimdi seninle versus attığım zaman kaybetsem ya da kazansam senin eline ne geçiyor, benim elime ne geçiyor? Ya bunu anlamıyorum. Hemen altına da bir arkadaşımız sağ olsun beni savunmuş. Teşekkür ediyorum. Adam isterse daha iyi takım kurabilir ama Türk futbolcularıyla kuruyor demiş. Haddini bil konuş demiş. Yani haddini bilerek konuş. Şimdi bu bölümde bakın arkadaşlar çok güzel oyuncular satın aldım. Hepsini birazdan göstereceğim. Hala şunu anlamayan arkadaşlar var. Ben kimseyle versus atmıyorum. Artık bunu anlayın. Kendi arkadaşım dışında kimseyle versus atmam. Bunu bir beyninizin bir köşesine koyun. Tamam mı?
İkinci olarak FIFA e, kariyer bölümlerine de gelen saçma yorumlar var. Onları da açıklayacağım. Yok işte sen botsun sen. Oğlum benim takımım yapay zeka. Bak ben sadece kendimi oynatıyorum. Takımı da oynatabilirim ama benim adı üstünde kariyer, kendi kariyerimi oynuyorum. Kendimi oynatmazsam anlamı yok. Ben de bilirim takımla oynayıp e, aradan kendimi görünce kendimle gol atmayı. Ama öyle yaptığım zaman takımı oynatıyorum. Kariyerimi oynatmıyorum. Bunu bir beyninizin bir köşesine yazın, aklınızda dursun bu. Onun dışında FIFA'daki yapay zekayı bu çektiğim beş bölümde gören görmüştür. Gerçekten çok saçma bir yapay zekası var FIFA'nın. Yani ben oraya çok sıkıcı olmaya başladı diye başlık yazmışım. Gerçekten de sıkıcı olmaya başladı çünkü kariyer olayı. Yani şu an beşinci bölüm, ya yedinci ya da sekizinci bölümde final yapacağım. Teknik direktör olarak bir takım kurmayı düşünüyorum. Öyle bir kariyer yapacağım. Şunu da anlamayanlar var. Arkadaşlar ben oynadığım halde yapay zeka oynamıyorsa ben ne yapabilirim? Ya adamlar dört kişi adamın etrafında dolaşıyor ama topu almıyorlar. Gidin izleyin. Çektiğim o beş bölümü teker teker izleyin, inceleyin. Bir tane de geri zekalı çıkmış seni E A'ye diyor ki şikayet ederim. Haddini bil. Oğlum sen özürlü müsün la? Nerede o yorum? Bir göreyim de. Bir tane de arkadaşımız şöyle bir yorum yazmış. Bot Kerim, bilip bilmeden konuşma, seni E A'ye şikayet edersem soruşturma açarlar, yani bir bok bilmeden konuşma. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu hangi videoma gelmiş? Tamam, bu geçen çok izlenen videoya gelmiş. Görmemişim ama. Ya o kadar değersiz birisi ki demek ki görmezden gelmişim. Siz de anlarsınız. Şimdi birincisi bu arkadaşa normalde cevap vermeyecektim ama videoda bir cevap vereyim. İkincisi, sen beni E A'ye şikayet ettiğin zaman E A beni ciddiye mi alacak? Ben burada niye böyle bir şey yazdığını da bilmiyorum. Videoda E A Sports'a mı küfür etmişim, bir şey mi yapmışım onu da bilmiyorum. Videoyu, videoyu çektikten sonra hiç izlemedim çünkü. Ee, ama bilgisayardan baktığım zaman e, bu yorum gözükmüyor. Ama telefondan bakınca ortaya çıkıyor. Sildi galiba. Bilmiyorum. Üçüncüsü, tekrar söylüyorum. Sen beni E A Sports'a şikayet etsen E A Sports beni niye ciddiye alsın? Bilip bilmeden konuşma demişsin. Ne konuda bilip bilmeden konuşmayayım? Onu yazsaydım bari belki mevzunu çözerdik. Şimdi bu arkadaşı şöyle kullanıcıyı kanaldan gizle diyorum. Bir daha benim videolarımın altına yorum yazamayacak.
Abicim bir yorum yapacaksanız önce düşünün. Önce düşünün. Karşıdaki kişi ne hisseder ona göre yorum yapın. Üf, sinirlendim şu an, neyse. Tamam, mevzumuza geri dönelim. Başlıktan da ve kapak fotoğrafından zaten görmüşsünüzdür. Muhtemelen blurlamışımdır. Evet, bizim takımımız arkadaşlar Muslera'yı satarak Uğurcan'ı aldık, gördünüz. Ve şimdi hazır mısınız? O zaman ben şimdi şöyle bir hocam olaya bir girişmek istiyorum. Nani'nin şu anki en güçlü kartını aldım arkadaşlar. doksan üçlük kartı vardı. doksan dörde basmıştık onu. Şimdi Nani'yi oraya koyduk, doksan beşlik. Bakın sağ kanata ucuzlayınca ne aldım? Ziyech'i aldım. Sağ kanata un, abi fiyatı bayağı düştü. yirmi milyona kadar düştü. En son yetmiş milyondu. altmışa düştü. kırka düştü. otuza düştü. Dedim yirmiye de düşerken hızlı bir şekilde alalım. Bu arada doksan dörde düşmeseydik iyiydi ya. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Ama ilk öncelikle şöyle bir şey daha yapalım. Pardon, stoper diyorum. Şurada bir adet, bakın ne var orada, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kadıoğlu'nun oyundaki en güçlü kartını da aldık. Bu herhalde bizi doksan beş tekrar yapar. Aynen. Evet, tabii ki de sağ bekimizi unutmayacağız. Çünkü Çelik'in de en güçlü kartını aldık. Şimdi bu e, güçsüz kartları da satacağız. Stoper aldım diye biliyorum ben. Stoper almadım mı ya? Neyse, kadromuz bu şekilde. S- stoperimizi de değiştirebilirsek. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Eğer olur mu bilmiyorum. Şimdi şöyle yapalım. doksan altı olur muyuz? Böyle yaptığımızda. Olmuyoruz. Zeko'yu çıkartalım. Olmuyoruz. Şöyle yapalım. Yok, gene değişen bir şey olmuyor. O zaman Ziyech orada dursun. Tamam mı? Şöyle de seni şuradan çıkartalım. Şimdi sadece e, stoperi değiştirirsek arkadaşlar olacak. Bir M O'ya bir bakmak istiyorum. M O'da kimse yok. Olayımız buydu. Güzel oyuncularımız var. Güzel oyuncularımızı aldık. Şimdi güçsüz oyuncularımızı satarak elde edelim paraları. Tamam, stoper almamışız. Şimdi Nani'nin bu kartını satabilemiyor. Ha pardon. Karışık team'de olduğu için satamıyoruz. Hemen karışık team'e geçiş yapalım. Şimdi karışık team'de de arkadaşlar sağ buradan da Nani'nin sol kanatlık kartını hop Nani'yi de şöyle yaptık. doksan yedi olur muyuz hocam? Oluruz işte bu. Cincik. Hallettik bu işi. Hemen gelip buradan benim stoper almam lazım arkadaşlar. O yüzden elimdeki paraları hemen Torreira hacım seni gönderelim. yedi milyona gidersin. Sizi de gönderelim. Sizlik bir işimiz kalmadı. İleride güçlü kartlarınız gelirse tabii ki de alırız. Şöyle gönder abi. Şöyle Nani'yi de böyle. Şöyle bir on beş milyon elde ederiz diye düşünüyorum buradan. Başka satacak. Hadi seni de satalım. sekiz yüz, yedi yüz bin de senden gelir. Evet buradan yirmi bir milyon. Hey maşallah. Tamam şimdi hemen lig diyorum. Stoperlere bir bakacağım ben. O Muslera da çok be. Buradan hemen stoper diyelim. Bardakçının tam yetiyor. Tam yetiyor. Sat nasıl yetmiyor? Ne demek? Ya yirmi altı bine almayalım onu ya. Daha fazla. Ay. Bunu da alacağız. Bunu da bu videoda alacağız. Nasıl alacağız biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şimdi şöyle dandik kartları bir gözden çıkaralım. Hacım bu ikisi gider. Bize gelir iki yüz bin.
Satın al diyorum. Olmuyor. Olmuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Biraz paket açalım. İki tane muhtemelen açabileceğiz. Yani belki güzel oyuncu gene gelir böyle. <laughs> Düşünsenize gene geliyormuş. Ben yanlış hatırlamıyorsam nereden açmıştım lan? Bir bakmak istiyorum. Yanlışlıkla Messi'ye tıkladık ya. Gözükmüyor ki burada. Hepsi gözükse. Şuradan mı gelmişti? Neyse bir tane bundan açalım. Arta kalanla da bin beş yüz açarız. Güzel, sekiz yüz bin. Tamam. Bir de şuradan. Oğlum Copa Amerika'nın şeyi yok mu? Onlar üç bin diyorsun. Tamam, bin beş yüzlük senden açalım o zaman. Tamam. Arda Güler mi geldi lan öyle? yetmişlik kartı geldi herhalde Arda'nın. Division Rivals'tan bir şey yapamıyoruz. Hemen şu elimizdeki oyuncuları satalım. Çıkan oyuncuları satalım. Elde eden parayla da artık herhalde bardakçının doksanlık kartına, doksan altılık kartını alırız diye düşünüyorum. Şimdi sen sekiz yüz bine gidiyorsun hacım. Sen gittiğin zaman muhtemelen bizim yirmi altı milyon olacak zaten. Arda Güler'e bakıyorum da. Neyse. Bak. Hocam. Evet, şimdi bardakçıyı alabiliyoruz. Tabii onu alınca ne olacak arkadaşlar? Hadi be, şaka yapıyorsun. yirmi altı milyon alacaktık. yirmi dört milyon aldık. İşte bu. Güzel güzel, cebimizde para kaldı. Bu çok iyi oldu işte. Bunun herhalde bir doksan altıyı oluruz gibi geliyor. doksan altı olmazsak yazıklar olsun E A Sports. Yani fark ettiniz mi? Sürekli olarak bir gen bunda bir gen onda yükseliyoruz. Evet, seni kardeşin olan doksan altılık kartla değiştiriyorum. doksan altı olmazsa kadro yazıklar olsun. Ve işte bu. Cincik. Şimdi bizim doksan yedi olmamız için Bonucci'nin daha güzel bir kartı gelmesi gerekiyor. Ve Freddy'nin de daha güzel bir kartı gelmesi gerekiyor. Yani Bonucci'nin doksan dört, Freddy'nin de doksan dörtlük bir kar-, kartı gerekiyor. Bakalım artık. Neyse hemen şuradan Gördüğünüz gibi zar zor kazandığım bir maç var. Berabere kaldığım var. Diğer maçları kaybetmişim zaten. Ucu ucuna. Şimdi Türk olsa Türkiye bayrağını koyacaktım ama Portekiz bayrağı. Hem Ronaldo'yu da seviyoruz aga. doksan üçlük bir adam. İnşallah yeneriz. Yenilirsek de diyecek çok da bir şeyim olmaz. Ziyech yeni hop Nani. Nasıl atamadın o topu ya? Hadi lan. Güzel berabere. Tamam, güzel bir ara pas ver. Çok iyisin. Çok güzel. Bir o atıyor, bir biz atıyoruz. Bu maç bizde, hadi bakalım. Pas ver. Ama pas versene işte. Pas ver işte orada. Ver. Güzel olmasın ama o. Neyse, at onu gel. Tamam. O da atacak muhtemelen. Yok, o atamadı. yedi bin üç yüz biz aldık. iki bin dokuz yüz o al düştü. Güzel, ilk maçımızı böyle kazandık. Nasıl bir şeydir? doksan yedilik takımımız. Karışık diyeyim ortada. doksan beşlik takım rakibimiz. Hadi inşallah kazanırız. doksan beşlik yani güçlü olan kazanır diyoruz ama bazen güçsüz olan da fark atabiliyor. Tabi bu oyunun verdiği fıs-, fırsatlardan yararlanıyor. bir sıfır yaptı bile adam. Biz hala debeleniyoruz. iki sıfır oldu. Hala debeleniyoruz mal gibi. Ondan sonra ben yapay zekaya laf söyleyince salak salak insanlar yorum yapıyor. Ne, kendim oynamak istiyor muyum? Gerek duymuyorum. Yani sonunda bir beraberliği getirdin. Oğlum vursana, topu aldığın gibi vursana ya. Ya şu ya. Ya şu illa yani. Oha be. Onu nasıl kaçırabildin ya?
Lan dur, atacaktık. Neyse, berabere kaldık. Son saniye elime almamla beraberliği getirdim vallahi. Çok gol kaçırdı bizim yapay zekamız sağ olsun. Yıldız biletine bir bakalım. Oo! Mas Mascherano'muzu olduk. Bakalım Ziyech'e basabiliyor muyuz arkadaşlar? Tertemiz. doksan beşe yükseldi. Güzel güzel. Dribbling diyelim. Ve geri geri diyelim. Beklemiyordum zaten doksan sekiz olmasını. Türk Süper Lig takımımız da bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu olayı tekrar anlatıyorum sizlere. Şu an Süper Lig'de oynayan yabancı ve Türk oyuncuların en güçlü kartlarını alıyoruz. Ekstradan zamanda Süper Lig'de oynamış yabancı oyuncuları kadromuzun en güçlü oyuncuları yapmaya çalışıyoruz. Zamanında da Süper Lig'de oynamış eski yabancı oyuncuların da gene en güçlü kartlarını alarak onları da takıma dahil etmeye çalışıyoruz. Ve bir de zamanında Süper Lig'de oynamış efsanevi futbolcuları almaya çalışıyoruz. Efsanevi futbolcular nedir? Roberto Carlos. Atıyorum misal. Mesela beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen tekrar ve tekrar söylüyorum. Yorum yapacak arkadaşlar önce düşünün adam akıllı. Ondan sonra yorumunuzu yapın. Bir daha da böyle salak salak botsun falan filan yorumları görürsem direkt sileceğim. Yani biz burada hani kaç saatimizi harcıyoruz bir video çıkarmak için. Şu an kayıt otuz sekiz dakika falan. Siz tabii ki de yirmi dakikasını, on beş dakikasını izliyorsunuz ki ben çoğu sıkıcı yeri zaten kesiyorum. Bazen konuşamadım, bazen konuştuğumda anlatamadığım yerleri de kesiyorum. Yani emeğe saygı abi, emeğe saygı gösterin. Zaten böyle hani toksik kitle illaki olacak bu arada. Bu olmaz diye bir şey yok. İlla birkaç tane bunlar gibi antin kuntin insanlar çıkacak. Saçmalayan, gereksiz tavırlar gösteren her zaman karşımızda olacak. Bu da bir hayatın kuralı zaten. Bir şey daha söyleyeceğim. Şu an aklıma geldi arkadaşlar. İki bölüm daha e, FIFA kariyer çekeceğim. Onları da yayınlayacağım muhtemelen sekizinci bölümde. Yani öyle düşünüyorum. FIFA yirmi üç kariyeri sonlandıracağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. sekizinci bölümde son olacak. Ben, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.